En son neden konuşuyorduk? Yemek çok lezzetli.
Yemek çok lezzetli gerçekten.
Ve dersimiz çok güzeldi.
Evet.
Çok tekrar çocuk gibi hissettim. Çok keyifliydi.
Evet yani inanılmaz çocuk gibi hissettiğim bir dersti benim de. Ya haftada bir saat gelip çocuk gibi hissedip dönüyorum.
Gerçekten o kadar iyi geldi ki yani. Farklı bir şey denemek çok iyi geldi. Çünkü hani hem uzaktan çalışıyoruz hem 100. yıl vesaire böyle. Ben de öğlen 3'e kadar zaten evden çıkmamıştım. O yüzden böyle hani o çalışmanın üstüne buraya gelmek, daha önce yapmadığım bir şey yapmak falan güzel geldi yani.
Güzeldi gerçekten. Nice, beğenmene sevindim.
İyi hissettirdi. De koştuk falan.
Aa, gerçekten mi?
Sonra aynen sonra şey dedi işte ya devrimde
Bakın neredeyim. Dünyanın en güzel kampüsü mü? ODTÜ'ye geldim. Çünkü bir tane kitap vereceğim kütüphaneye. Yani zaten kütüphanenin olan bir kitap aylardır bendeydi. Onu iade edeceğim. Okey. Kitabı verdim. Şimdi çok daha heyecanlı bir şey yapmaya gidiyorum <laughs> arkadaşlar. İnanamazsınız ama diplomamı almaya gidiyorum. Tam 1,5 sene önce neredeyse mezun oldum. Ve diplomamı hala almadım. Şimdi öğrenci işlerine gidiyorum. Bu arada yağmur yağıyor bugün, ne alaka? Hazır mısınız? Çıkıyor muyum? Çünkü arabanın şeyine koydum sizi, kapısına. Here it is. Diplomam. Ben şöyle mi dursam? Geçen sene Temmuz'da mezun oldum ama diplomamı ancak alıyorum. Çünkü bizim mezun olduğumuz sene devrim yürüyüşlerinde diploma verme törenini iptal ettiler. Yani biz devrimde yine yürüdük ama o aslında resmi bir diploma töreni değildi. O nedenle orada diplomamızı alamadık. Bölümde verdiler. Ben de bölümdekine gitmedim protesto <laughs> etmek için. Ve şu anda diplomamı ediniyorum tam bir sene sonra. Aslında bu bir sene içinde istediğim zaman gidip alabilirdim şeyden, rektörlükten ama bir şekilde ihtiyaç duymadım. Bakayım çok confidential bir şey var mı? Yok gibi.
Bakın. Gerçekten de okumuşum bu bölümü, değil mi? Artık bir kanıtım var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, High Honor'la mezun oldum. İşte yüksek şeref öğrencisi. Başarılı bir kızım yani. Öyle fena değiliz yani, çalıştık. Şimdi fizyoterapiden çıktım. Allah'ım, her şeyde de derin manalar bulma, değil mi? Buldum ama gerçekten fizyoterapi seansım da bir terapi seansı <laughs> gibiydi. Eve gidince detaylarını anlatacağım. Şimdi uzun uzun burada anlatmayayım ama kabaca beklemeyi gördüğümüz gelişmeyi beklemeyi öngördüğümüz süreç içerisinde alamadık. Hala ağrılarım var. Normal şartlarda şimdiye kadar geçmiş olması bekleniyordu ve öyle gerekiyordu. Öyle gerekiyordu demeyeyim de çok olasıydı. Bana daha önce çok söylemişti. Yani senin vücudun çok genç, işte hani şöyle kolay hallolur, böyle kolay hallolur. Hallolmadığını görünce o da biraz hayal kırıklığına uğradı ve birazcık bana nerede hata yaptığım konusunda bayağı nutuk çekti. <laughs> Ama iyi anlamda nutuk çekti. Hani bayağı anlattı falan. Güzel, düşündürücü, öğreticiydi her anlamda. Hem fizyolojik olarak hem genel mindsetim anlamında güzel bir iletişim kurduğumuzu düşünüyorum. Fizyoterapistimi çok seviyorum. Çok çok başarılı bir kadın. Buradan söyleyeyim, memnun olamadım. Eğer merak ediyorsanız Instagram'dan falan yazarsanız oradan söyleyeyim. Öyle, hadi bakalım. Eve gidince anlatırım detayları. <laughs> Kahve içmeye geldim şimdilik. Matcha latte yaptım az önce. Ya matcha latte kokusu, tadı, yumuşaklığı, sütlülüğü falan çok seviyorum. Şimdi biraz makyaj yapıp konuşalım yine. Açıyı ayarlayalım. Güzel. Saçımı tarayayım. Bir.
Ben şimdi sabah en son fizyoterapiste gitmiştim. Sabah ta kaçtaydı yani çok erkendi. 10'da falan gittim. Bir saat falan sürdü. Bir, bir buçuk saat. Sonra bir kahveciye gittim, kahve içtim, eve geldim. Bugün cumartesi ve yarın sabah 11'de İstanbul'a gidiyorum. 11'de uçağım var. O yüzden çamaşır falan yıkadım, evi toparladım. Ve 6.30'da da akşam 6.30 oldu saat neredeyse. 6.30'da da dans pratiği var. Onunla hazırlanacağım şimdi. Ama kendimi çok zor <laughs> kaldırdım. Kanepede uyukluyordum. Bir tansiyon inme çıkma durumu yaşandı. Normalde danstan önce kahve içiyorum bir enerjimi toplasın diye ama galiba benim vücudum yorgun bu sıralar. Sabah da zaten kahve içmiştim de. O yüzden matcha içiyorum. Umarım bir faydası olur. Şimdi akşam oldu neredeyse. Yani 2-3 saate falan hava kararacak ama ben yine de güneş kremi süreceğim. Creamco'nun bu şeyini süreceğim. Size iki video öncesinde renklisini sürdüğüm güneş kremini bu sefer renksizini süreceğim. Çünkü bu sefer onun yerine renkli sürmek yerine fondöten kullanacağım. Fondöten kullanasım geldi. Şimdi bu güneş kreminin renksizinin yapısı daha da kalın. Yani çok kalın. Bunu böyle yüzüme yaymak için yüzümü çekiştiriyorum gerçekten. Öyle bir güneş kremi. Ve birazcık da böyle yapış yapış bir his bırakıyor. O nedenle yağlı ciltliyseniz belki sevmeyebilirsiniz. Bunun üstüne de fondöten olarak Kiko'nun Liquid Skin fondötenini uygulayacağım. İsmi Second Skin Foundation. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Çok incecik bir fondöten, kapatıcılığı bence düşük orta ama cilt tonunu güzel eşitliyor ve o kadar likit ki göreceksiniz şimdi, yani çorba gibi bir şey. Şuna bakın. Bayağı likit yani. Neredeyse bütün fırçalarım kirli ve İstanbul'a gitmeden önce fırçalarımı da yıkamam gerekiyordu. Umarım yıkayabilirim. Fizyoterapi gerçekten çok <laughs> enteresandı. Ben egzersizlerimi falan çok doğru yapmadım ve daha da enteresanı şöyle şeyler yapmışım. Bazı şeyleri kendim yorumlayıp hislerime göre vücuduma hissettiğim şekliyle bazı egzersizler yapıyordum ama bana bunu kimse söylemedi. Yani ne yogada hocam söyledi ne fizyoterapistim söyledi. Ben öyle inandım. Onun doğru olduğuna çok emin gibi bir şeydim. Yani mesela Çok basit şeyler bunlar, işte diyelim rotasyon yapmamam gereken bir yerimde rotasyon yapıyorum falan. Neyse, bunları <laughs> söylediğimde fizyoterapistim hem biraz kızdı hem biraz şaşırdı. Dedi ki bunları sakın yapma. Bak böyle yaparsan şurana zarar verirsin. Neden danışmadın falan filan dedi. Ve bir an şey oldum. Çok <laughs> enteresan bir şekilde bu sıralar birkaç kez oluyor. Başka konularda da yaşıyorum. Böyle hislerime göre hareket ettiğim bazı konularda yanılmış olduğumu fark ettim. Ve nasıl anlatsam size? Yani resmen kendi kafama göre düşündüğüm her şey doğru olmak zorunda değil. <laughs> Bana bunu birazcık öğretmiş oldu bu deneyim. Şöyle anlatayım çünkü size. Nasıl desem? Benim içimde değişik bir yan var. Kendisini sürekli haklı bulan, haklılığından çok emin ve diğer herkesten şüphe duyan. Herkes derken literally herkesten bahsediyorum. Mesela kuaföre gidiyorum ben, tamam mı? Saçımı kesecek, saçımı boyayacak. Kuaföre benim, yani bu arada saç boyamayla ilgili tecrübem sıfır. Hayatımda hiç saç boyamadım. Hiçbir fikrim yok prosesten. Ama kuaföre o kadar güvenmiyorum ki kesin saçımı iğrenç boyayacak. Sürekli kuaföre şey soruyorum. Peki şimdi ne yapıyorsunuz? Şimdi ne yapıyorsunuz? Ben bilmek istiyorum. İşte artık yıkasak mı? Erken mi? Geç mi? Sürekli bir denetleme halindeyim bir şey bilmiyor olmama rağmen. Hani güvenim o kadar zayıf ki insanlara. İnsanların profesyonel meslekleri olduğu halde. Yani bunu düşünüp geriye gittiğimde başta hani şu da olabilir. Gerçekten kötü deneyimler yaşamış olabilirim. Hani yani mesleki şeyine güvenmediğim, profesyonelliğine güvenmediğim insanlardan belki şey almışımdır. Mesela öyle bir kuaföre gitmişimdir ve güvenmiyorumdur. Bu olabilir. Okey, ama burada aslında daha çok yine terapide şöyle bir şey ortaya çıkmıştı. İnsanların bana destek olabileceğine ve bana iyi gelebileceklerine olan inancımın biraz zayıf olmasından kaynaklı olarak her şeyi kendim yapma gereği hissediyorum. Yani işte bana benden daha iyi kimse yardımcı olamaz. İnsanlar benim ihtiyaçlarımı yine göremez ve doğru karşılayamaz. Yani bu tarz bir güven ilişkim kırık gibi idi insanlarla. Aslında fizyoterapideki bu durum da bana biraz onu anımsattı. Hani fizyoterapist bana belli bir hareket yapmamı gerektiğini söylüyor. Ve ben ona ek olarak başka bir şeyler daha yapıyorum. Çünkü diyorum ki kesin kaçırmıştır. O aslında şöyle bir şey daha yapmam gerekiyordu ama o söylemeyi unutmuştur falan gibi bir bakış açısı. Bunun tam tersi insanlar da var. İnanılmaz güven duyan ve hiç sorgulamayan insanlar da var. Böyle insanlar da tanıyorum. Mesela ne diyorsa onu yapıyor. Hiç sorgulamıyor. Bu da enteresan geliyor bana. Hani belki ikisinin ortasında bir yerde olmak, hem kendi zekandan geçmesi hem onu algılamaya çalışmak ama bir yandan da Güven duymak ve özellikle mesleği olan <laughs> birine güven duymak iyi olabilir. Ama fizyoterapistim gerçekten çok tatlı. Bana hani kızdı ama tatlı sert kızdı. Ve bana kabaca şey demeye çalıştı. Çok analitik bir insansın, anlıyorum. Anlamak istiyorsun, çözmek istiyorsun ama fizyoterapi çok deneyim ve hani işte eğitim gerektiren bir alan olduğu için senin mantık yürütme şeklin uyuşmayabilir. Hani insan anatomisi ve mekaniğinden çok iyi anlamıyor olabilirsin <laughs> falan getirdi kapıyı kibarca ve böyle güzel bir şekilde. Ve aydınlandım yani. Zaten fizyoterapiste gidiyorsun. Onun dediklerini yapsana. Neyse. Daha fazla sürecek miyim bunu cidden? İki önceki videoma Senem diye bir arkadaşım slash takipçimden bir yorum gelmişti. Bana bir kitap önermişti. Hemen gittim aldım kitabı. Burada kitap. Çocuklukta İhmalin İzi Çözümler diye. Bu galiba çocuklukta ihmalin izi, işte onu anlamaya çalışıyor, bir şey yapmaya çalışıyor. Birkaç seri gibi bir şey. Bu çözümlerde sonuncu kitabı. Kendinizi çocuklukta ihmalin izi olabileceğini düşünüyorsanız bu kitapla onu algılayıp ve belli çözümler üretebiliyorsunuz kabaca. Bir psikoloji kitabı. Dr. Jonas Webb'in kitabıymış. Burada şundan bahsediyor. Duygusal ihmal diye bir kavramdan. Eğer çocukluğunuzda ebeveynleriniz tarafından duygusal ihtiyaçlarınız yeterince görülmediyse ve karşılanmadıysa siz de çocuklukta ihmal görmüş birey kategorisine gidiyorsunuz kabaca. Ve bunun sizde bir takım etkileri oluşuyor. Kendini ifade ederken, bir şeyleri isterken falan özellikle ortaya çıkan bir takım etkileri oluyor. Benim o videoda bahsettiğim şeye çok benzer bir şey gerçekten. Daha çok başındayım ama çok güzel gidiyor. Teşekkür ederim <laughs> buradan Senem'e. Şu anda bunu okuyorum aktif olarak ama öncesinde de okuduğum başka bir kitap daha vardı. Benzer gerçekten kategoriler. O da yanımda. O da Engin Geçtan'ın şöyle İnsan Olmak kitabı. Engin Geçtan'ın kitaplarına bayılıyorum. Yani bu ikinci kitabı okudum ama bayılıyorum. Çok büyük bir iştahla okuyorum. Okuduğum ilk kitabı benim hayat kitabıydı. Kronolojik olarak hangisini ilk yazdı bilmiyorum. Hayattan da çok keyif almıştım. Bundan da çok keyif alıyorum. Engin Geçtan bir psikiyatr ve nasıl anlatsam bir tedavi kitabı gibi ya da bunun gibi bu kadar böyle pratik bilgiler verip kendini tanı ve hemen çözüm bul gibi değil ama böyle genel insan doğasını, insan psikolojisini, neyi çoğunlukla neden yaptığımızı kendi tecrübelerinden falan yola çıkarak anlatıyor. Kitapları muazzam. Her iki kitapta da şey vurgusu çok fazla var. Engin Geçtan'ın kitabının başlarında da tam o vardı. Burada da o var. Anne baba ilişkisi, büyürken anne baba ile yaşadığımız durumun bizi nasıl etkilediği. Nitekim terapide de sürekli konu çocukluğa, anneye, babaya falan gidiyor. Biraz enteresan buluyorum. Hani nasıl desem Engin Geçtan'ın kitabındaki bir sürü şeyi kendime uyduruyorum ve dur şöyle söyleyeyim.
Şimdi Engin Geçtan'ın kitabında kendime uyumlu bulduğum bir takım davranış biçimleri, değiştirmeye çalıştığım davranış biçimleri. Mesela insanlardan korkmak diye bir chapter'ında bayağı bir yerin altını çizdim. O da böyle insanlardan korkma, insanların dediklerinin karşısında çok offend olma, hemen eleştirildiğini hissetme, suçlanmaktan korkma, kendini suçlama. Ama insanlar seni suçlayınca da hayır ben suçlu değilim, beni çok suçluyorsunuz gibi insanlara kızma. Böyle suçluluk ve değersizlik hissi falan gibi şeyleri bazen kendime birazcık şey yapıyorum yani. Relate ediyorum bu yazdıklarıyla. Ve bunların hepsini aslında çoğunlukla anne baba olan ilişkisinde koşullu sevgi, sevginin gelmemesi falan gibi şeylere bağlıyor. Bu çocuklukta ihmaliniz de çoğunlukla işte yine anne baba çocuk, anne babanın etkileri falan. Fardan devam edelim. O zaman yine pembiş far süreyim. Ama bunları anlamak için küçükken yazdığım günlükleri okumaya karar verdim. Çünkü günlüklerim hep evde duruyor. Küçükken neyse ki yazı yazan bir çocuktum da birazcık o kafanın içinde neler dönüyordu onu algılamaya çalışacağım eve gidip. Bu arada bu bahsettiğim kitapların linklerini Instagram'da paylaşıyor olacağım. Instagram story highlightlarımda Amazon linkleri paylaşıyorum. Bunlar affiliate linkler. Orada daha önce söylemiştim ama buradaki takipçilerim bilmiyor olabilir. Oradan benim kitaplarım kategorisinden de bu kitapları bulabilirsiniz ve satın alabilirsiniz. Eğer kalmışlarsa tabii ki. Son iki videoma gerçekten çok güzel yorumlar geliyor. Benim en sevdiğim yorum kategorisi. Tabii ki de belli yorumları daha çok seviyorum. Şunlar bana gerçekten kendinizi açtığınız, uzun uzun yorum yazdığınız ve böyle düşünsel olarak bir şeyler paylaştığınızı hissettiğim yorumları çok seviyorum. Yani sayenizde gerçekten ben de çok düşünebiliyorum ve ne kadar da benzer olduğumuzu görebiliyorum. Bence bu insanın hoşuna giden bir şey. Kesinlikle ihtiyaç duyduğum bir şey benim. Bazen böyle o kadar garipliklerimizi, yani tırnak içinde garipliklerimizi fark ediyoruz ki bunların ortak olduğunu bilmek çok tatlı bir şey aslında. Yani hepimiz hayatta survive etmeye çalışan ya da herkesin hayat amacı farklı olabilir. Belki siz ne bileyim ilahi bir yolculuğu tamamlamak için buradasınızdır, öyle inanıyorsunuzdur falan. Ama hepimiz kendi çapımızda böyle takılıyoruz ve yani paylaşmasak da kimi zaman ne kadar da benzer şeyler yaşıyoruz değil mi? Hani gerçekten bence bu çok tatlı bir şey. O yüzden paylaşalım yani. <laughs> Allık da sürdüm, aydınlatıcı da sürdüm, rimel de süreyim bir de. Rimeli sürüp geleceğim. Çünkü küçük aynalarda rimel süremem.
Ay, kaşlarımı taradım ama bir tuhaf oldu. <laughs> Son olarak bir de dudağımızı süsleyelim. Makyajımın da bitmiş hali bu şekilde. Maçımı bitirip dansa giderim diye düşünüyorum. Bu arada sürekli dansa gidiyorum, dansa gidiyorum. Danstan hiçbir şey paylaşmıyorum. Çünkü orada gerçekten aklıma gelmiyor. Bugün belki çekmeye çalışırım ama biraz da insanlarla yapılan bir şey olduğu için hani kendimi çekmem çok zor. Diğerleri de mutlaka kadrajda çıkacaktır. Ve insanları germek, onları rahatsız etmek ve izinlerini almadan paylaşmak istemediğim için dansla video çekmek biraz zor oluyor. Ama onu bir söyleyeyim dedim. <laughs> Çünkü yani haftanın 5 gün dansa gidiyorum ve hiçbir şey çekmiyorum oradan. O biraz garip. Öyle. Beğendim makyajımı.